Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gökyüzünü kandiller ile donatan, yeryüzünü eşsiz nimetler ile süsleyen, bizleri Ramazan-ı Şerif'e ulaştıran Yüce Mevla'ya hamdü senalar olsun. Onun Habibi, iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa aleyhi salatu vesselama salatu selam, tahiyyatul ikram olsun. Manisa TV'mizin çok değerli izleyicileri, sizler ekranlarınızın başına, değerli konuklarımızla stüdyomuza hoş geldin diyoruz. Manisa Müftülüğümüz tarafından hazırlanan İftara Doğru programına başlamadan önce aramızda Hüsrevağa Camii İmam Hatibi Vehbi Göde hocamız bulunmaktadır. Kıymetli hocam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Ramazan Kur'an ayıdır. Kur'an'la hemhal olma ayıdır. Sözlerin en güzeli olan Kur'an-ı Kerim tilavetini okumak üzere sözü Vehbi Göde hocamıza bırakıyoruz. Buyurun kıymetli hocam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. صدق الله العظيم.
Müslüman, Kur'an okununca kalbi ürperen kişidir. Müslüman, Kur'an okununca imanı ziyadeleşen kişidir. Bu güzel tilavetinden dolayı kıymetli hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık hocam. Allah razı olsun.
Kıymetli dostlar, kıymetli izleyicilerimiz, Manisa TV stüdyosundayız. Manisa İl Müftülüğümüzden görevli il vaizimiz İbrahim Şentürk hocamla beraberiz. Kıymetli hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Hamdolsun. Bizleri bugünlere kavuşturan Rabbimize hamdü senalar olsun.
Elhamdülillah.
Teşekkür
Kıymetli dostlar, İbrahim hocamla beraber inşallah bugün vakit ve sağlık nimetinin farkında olma konusunu konuşacağız. Kıymetli hocam önemli bir konu. Hakikaten hayatımızın safhasında, hayatımızda bulunan, hayatımıza yön veren bir şey aslında. İnşallah bugün bu konuyu konuşacağız kıymetli hocam. Sözümüze başlamadan önce müsaadeniz olursa Necip Fazıl Kısakürek üstadın bir sözü var. Onunla başlamak istiyoruz müsaadeniz olursa kıymetli hocam.
Estağfurullah.
Necip Fazıl Kısakürek şöyle buyuruyor. Diyor ki, yeryüzü dediğin koca bir mabet. İşte bu konumuz sağlık ve vakitin kıymetini bilmek ya.
Evet.
Yeryüzü dediğin koca bir mabet, geldik bu mabede maksat ibadet. Üç günlük bir dünya için gayret üstüne gayret, ebedi bir hayat için gayret yok hayret diyor. Ezanlar ederken secdeye davet, hep yarın diyorsun, oysa kim bilir ne, o yarın belki kıyamet. Öyle değil mi hocam?
Evet.
Belki <laughs> yarın bizim kıyametimiz olacak.
Evet.
Efendimiz de öyle buyuruyor ya, kişinin en büyük kıyameti ölümüdür. <laughs> Evet kıymetli hocam, vakit ve sağlık bizim için ne ifade ediyor? Kıymeti nedir? Efendim, niçin bir nimettir? Bunları bize açıklayabilir misiniz?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizleri bu kıymetli vakitte ekran aracılığıyla hanelerine, gönül evlerine konuk eden kıymetli izleyicilerimizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerlerine olsun. Programımızın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan dileyerek sözlerime başlamak istiyorum.
Amin. Amin.
Kıymetli hocam, Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Araf suresinde bir ayeti celilede şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekum fil ardı müstekarrun ve meta'un ilahin. Sizin için biz yeryüzünde belli bir kalış süresi, kalacak yer ve belli bir geçimlik takdir ettik buyuruyor.
Evet.
Ama ayet-i celilenin sonu ilahin diye bitiyor. Belli bir zamana kadar. Bu zamanın süresini Rabbimizden başkası bilmiyor. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu zamandan, mekandan münezzeh. Bunlar Rabbimiz için söz konusu değil. Ama bütün yarattığı varlıklar için zaman ve mekanla bir sınırlama var. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu da bizi belli bir süreliğine, belli bir mekanda bu dünyaya imtihan için gönderdi. Bu açıdan zaman, sıhhat bizim için çok önemli. Çünkü biz kazandıklarımızı <clears throat> zaman içerisinde kazanıyoruz. Yitirdiklerimizi zaman içerisinde yitiriyoruz. Zaman içerisinde gülüyoruz. Zaman içerisinde ağlıyoruz. Zaman içerisinde düşüyoruz. Zaman içerisinde kalkıyoruz. Dolayısıyla bizim kazancımız da kaybımız da zaman içerisinde gerçekleşiyor. Bu açıdan önemli. Sıhhat aynı şekilde, çünkü insan sıhhati baz aldığında bazı şeyleri yapabilir, bazı şeyleri yapamaz. Bu kudreti, <clears throat> yapabilişi, yapamayışı biraz da sıhhatine bağlı bir şeydir. O açıdan zaman ve sıhhat bizim açımızdan önemlidir.
Evet.
Bir kıymettir, bir nimettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisi şeriflerinde "Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas es-sıhha vel ferâg" buyurur. İki nimet vardır ki insanların çoğu bu hususta aldanmışlardır. Yani zaman ve sıhhat nimetinin kanıksanması gibi bir durumu söz konusudur. Biz bunları bize otomatikman verilmesi gereken şeylermiş gibi düşünüp hiç farkına varmayız. O açıdan insanların çoğu aldanmıştır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O aldandıkları noktada sağlık ve boş vakitleridir buyuruyor. Nimetin farkına varmak önemli. Üzerimizde Allahu Teala'nın sayamayacağımız kadar nimeti vardır. Bunların en başında da sağlık, vakit nimeti vardır. Bunların şuurunda olmak, farkında olmak, onları iyi değerlendirme açısından, şükrünü eda etme açısından çok önemlidir. Çünkü Nimet şükrü eda edilmediği zaman, değerlendirilmediği zaman eskilerimizin tabiriyle nimet nikmete dönüşür. İnsanın aleyhine, Rabbimizin gazabına dönüşür.
Allah muhafaza.
O açıdan nimetlerin farkında olmak çok önemli bir husus.
Evet. Nimet dediğinizde aklıma şu kıssa geldi kıymetli hocam.
Evet.
Malumunuz Bağdat tabii sıcak bir memleket oralar. Yazın sıcak günlerinde geçimini buzdan sağlayan bir adam var orada. Tabii dağlardan buz kırıyor, kayaların arasından çarşıya getiriyor, buz satıp o şekilde geçimini sağlıyor. Yine aynı şekilde çarşıda buz satarken Cüneyd-i Bağdadi de radıyallahu anh oradan geçerken onu serzenişini işitiyor. Şöyle diyor, tabii o gün satışlar iyi gitmemiş. Buzları eriyor vatandaşın. Sonuçta ekmeği rızkıdır. O rızkını oradan kazanıyor. Ve şöyle bağırıyor. Cüneyd-i Bağdadi de talebeleriyle oradan geçiyor. Sermayesi eriyen şu fakirden buz almak isteyen yok mu diyor. Onu duyan efendim Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri olduğu yerde yıkılıyor. Efendim talebeler diyor ki üstad ne oldu, hayırdır, neden böyle kötü oldun diyor. Ya adam duymadınız mı diyor. Bakın ne diyor. Sermayesi eriyen sadece buz değil, zamandır diyor. Öyle değil mi kıymetli hocam? Evet.
Evet, evet, evet.
Yani burada ne güzel anlatıyor, ne güzel bir kıssa var hakikaten de.
Evet.
Yani zamanımızın ne kadar kıymetli olduğunu Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri radıyallahu anh bu kıssada da bize bildiriyor. Kıymetli hocam, asır diye bir Kur'an-ı Kerim'de zaten bildiğimiz sure var.
Evet, evet.
Bir kavram, asır diye bir kavram var. Vakti ifade eden bir kavram malumunuz. Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de kısa surelerde atfedilen Asır suresi var malumunuz hocam. Vaktin kıymeti bağlamında bu sure hakkında kısaca bir özetleyebilir misiniz?
Evet, hocamız da biraz önce ağzına sağlık bu Sure-i Celile'yi tilavet etti. Rabbim bizlere de manasını idrak edip hayatını ona göre yönlendirmeyi nasip eylesin.
Amin. Amin kıymetli hocam.
Sizin de buyurduğunuz gibi kısa surelerden diye nitelendiriliyor. Asr suresi hakikaten 3 ayetten ibarettir. Ama Rabbimiz Celle Celaluhu'nun kelamının manasının sonsuzluğunu en muciz ve mucize bir şekilde gösteren surelerdendir. Geçmiş alimlerimiz bir kişi hakkıyla Asır suresini kavrasa ve hayatını ona göre yaşasa bunun yeterli olacağını ifade etmişlerdir.
Elhamdülillah.
Ancak tabii biz kullar bizi pek çok uyaran olduğu için çevremizde zihnimizi meşgul eden çok unsur olduğu için Rabbimiz kelamını tafsilatlı bir şekilde bize göndermiş. Oysa ki bu sureyi tam manasıyla biz kavrasak, hayatımıza tatbik etsek ibret olarak bize yeter. Siz de biraz önce bir Hadise anlattınız Cüneyd-i Bağdadi ile ilgili.
Evet.
Ben de bu Sure-i Celile'nin tefsirlerine baktığımda hemen çoğunda geçmiş alimlerden birisinin ben Asır suresinin manasını buz satan adamdan öğrendim itirafı rastlanır bu bilgiye.
Ha, evet.
Çok manidardır hakikaten. Rabbimiz Celle Celaluhu bu sureye yemin ile başlıyor. Asra yemin ediyor Rabbimiz. Biz kullar arasında yemin sadece kendi sözümüze inandırma amacını güderiz. Ama Kur'an-ı Kerim'deki Rabbimizin kullandığı yemin uslubu iki açıdan bizim açımızdan önemlidir. Bir, o yemin ifadesinden sonra Cenab-ı Hak bize ölüm kalım meselesi olan, yani çok önemli bir hususu anlatacaktır ki Kur'an-ı Kerim'in her bir kelimesi, her bir cümlesi böyledir. Bizim buna ihtiyacımız olduğu için bu yemin üslubuna Cenab-ı Hak bizim kullandığımız üslubu kullanır.
Evet.
Bir de Cenab-ı Allah'ın üzerine yemin ettiği nesneler üzerinde bizim tefekkür edip ibret almamız icap eder. Zaman da insan oğlu için çok önemli bir kavram olduğu için Rabbimiz bu surede asra yemin ederim ki buyurmuş.
Önemli bir nimet olduğu için.
Önceki surelerde geceye, gündüze, efendim gecenin gündüzün oluşmasında belirleyici olan güneşe, aya, efendim kuşluk vaktine böyle zaman ifade eden nesneler ve kavramlar üzerine Rabbimiz yemin etmiştir. Buradan şu anlam çıkar. Ey insanoğlu, zamana dikkat et. Zaten bu ifadesinin arkasından gelen cümlelerde de kesinlikle insan bir hüsrandadır, kayıptadır buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu.
Ziyana uğramış.
Tabii bu nokta bizi korkutuyor. Rabbimiz herhangi bir istisna eylememiş bu cümlede. Herkesin kayıpta, ziyanda olduğunu ifade ediyor.
Genel bir ifade kullanmış.
Ama bizi rahatlatan cümleler, istisna ondan sonra geliyor. İman eden, salih amel işleyen, birbirine hakkı tavsiye eden, birbirine sabrı tavsiye eden kulların bu hüsrandan kurtulacaklarını ifade ediyor Rabbimiz.
Evet.
Her geçen anımız değerlendirilmediği zaman hakikaten bizim ziyanımız, hüsranımız, ömrümüz hiç durmuyor, saniye durmuyor, sürekli ilerliyor, akıp gidiyor. Biz bu hayattan geçiyoruz ama geçerken neler derliyoruz, neler arkada bırakıyoruz. Bu önemli. O geçen her an işte insanın ya lehine oluyor ya aleyhine oluyor. Aynı buz satan adamın durumu gibi
Evet.
Öyle şey yapmış. Yani şu adama merhamet edin, acıyın. Sermayesi çünkü her daim elinde eriyor. Onu kâra dönüştüremediği zaman, satamadığı zaman
Evet.
yok olup gidiyor, heba olup gidiyor.
Yok olup gidiyor.
İnsan da o akan zamanı, eriyen zamanı bir bakıma dakikalarını, saniyelerini, efendim gençliğini, ömrünü nelere sattığına dikkat etmesi gerekiyor.
Yani farkında olmak değil mi hocam? Yani mesela orada bir belki yüzlerce insan gelip geçmiştir.
Evet.
Bu sözün farkında olmamıştır ama onun idrakinde olmak lazım.
Evet.
Yani vaktin ne kadar önemli olduğunu Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri farkında olduğu için yani dikkat kesiliyor orada. Yani ayaklar tabiri caizse ayakların bağı çözülüyor deriz ya.
Evet.
Hakikaten de farkında olan kişi bunu tam anlamıyla yaşar, yaşayarak idrak eder.
Evet. Evet. Ömrümüzün geçen her anını, dakikalarını, saniyelerini, gençliğini, yaşlılığını velhasıl Rabbimizin rızasına dikkat ederek Rabbimize satabilirsek o ömrümüzü, zamanımızı, kar orada.
Evet. O zaman elde etmiş oluruz.
Allah'ın dışında hangi şeye satmış olursa olsun insan vaktini, zamanını, ömrünü gerçek değerini vermemiş olur.
Zarara uğramış olur.
Ziyanda olmuş olur. Hüsrana uğramış olur. İnna Allah iştera minel mu'minine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cenne. Allah müminlerden canlarını, mallarını cennet karşılığında satın almıştır buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi şerifi var. Çok kapsamlı öncesi de var hadisi şerifin ama konumuzla bağlantılı olan kısmı son bölümde yer alıyor. Buyuruyor ki Efendimiz, küllün nas yagdu febai'un nefsehu femu'tikuha ev mubiguha. Herkes sabahleyin yeni bir güne başlar ve kendini bir şeylere satar diyor.
Evet.
Çok ilginç bir benzetme.
Güzel tabi.
Kendisini bir şeylere satar. Bu satış neticesinde ya kendisini kurtarır ya da kendisini helak eder diyor.
Allah muhafaza.
Dünya bir bakıma bir de mümin açısından ahiret için bir ticaret mekanı.
Ticaret.
Ferasetli mümin bu dünyada ahiret için karlı alışverişin gayreti içerisinde olacak. Rabbim hepimizi muvaffak kılsın inşallah.
Rabbim. Amin, amin. Dediniz ya hocam işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisinde okudum. Sabah erken kalkar, sabah kalkar dediniz ya, aklıma şu şey geldi. Yani şu anki malum gençliğimiz işte saat 12'de 1'de yatıp saat 10'da 11'de kalkma. Yani burada da aslında bir farkındalık oluşturmak gerekiyor değil mi hocam? Yani gençliğimizin özellikle yani sabah namazında, sabah seherindeki o bereketinden feyizlenmek için, o sabahın nurundan feyizlenmek için efendim erkenden kalkıp yani rızkımızı aramak gerekiyor.
Evet.
Hatta sabah O kadar bir güzel bir şey oluyor ki hocam, bir hava atmosferi oluyor ki o kuşların cıvıltısı, yani kuşlar bile erkenden kalkıyor rızkının peşinde.
Evet.
Yani aslında farkında olmak lazım bunun. Farkında olursak Allah'ın izniyle inşallah Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sizin de dediğiniz gibi sünnet seniyesini en iyi şekilde yaşama gayretinde oluruz hocam.
Evet. Evet. Konumuz da farkında olmak hocam. Çok güzel bir noktaya temas ettiniz.
Evet, farkında olmak değil mi hocam?
Şimdi biz günümüz insanların problemi çok fazla meşguliyetin içerisinde bazı şeylerin farkına varmıyoruz. Mesela zamanın farkına varmıyoruz, mekanın farkına varmıyoruz, tabiatın farkına varmıyoruz.
Evet.
Güneşin doğuşunu, batışını fark etmiyoruz. Gece gökyüzüne ibret nazarıyla bakamıyoruz. Biz ibadetleri bazen kanıksayıveriyoruz. Şekilden ibaretmiş gibi geliyor bize ama ibadetler bizi o kadar eğitiyor ki, o kadar farkındalık oluşturuyor ki bizde bunlar üzerinde tefekkür edebilirsek, günde 5 vakit namazını eda eden bir mümin aslında çok şey elde ediyor.
Evet hocam.
Zamanında yatmasını biliyor, zamanında kalkmasını biliyor. Hani biliyorsunuz namazın önündeki şartlardandır değil mi hocam? Mesela vakit şartı vardır.
Evet.
Efendim istikbali kıble şartı vardır.
Evet.
Vakit şartının hikmetini biz düşündüğümüz zaman gün içerisinde hep güneş doğdu mu? Doğacak mı? İşte güneş tepe noktasında mı? Değil mi? Güneş battı mı?
Evet.
Hava karardı mı? Bunlara dikkat etmek durumundayız namaz ibadetinde. Yine herhangi bir mekana yönelerek mesela namaza durmayız. İstikbali kıble deriz. Bir farklı bir mekana gittiğimiz zaman, farklı bir şehre gittiğimiz zaman, bir otele yerleştiğimiz zaman namazında, abdestinde olan bir Müslüman ilk düşündüğü şeylerden birisi vakit, bir de kıble ne taraf acaba diye, değil mi?
Evet. Vakit olur değil mi?
Hani bir yönümüzü, yolumuzu buluruz.
Evet.
Hakikaten sırf ibadetlere şükretsek azdır. Yani o bile Rabbimizin nimetlerini görmemiz açısından çok önemlidir.
Evet. Hocam aklıma şey geldi de son saatlere yaklaşıyoruz vaktimizin.
Evet.
Bir kitapta okumuştum hocam, bir yabancı bir kitapta okumuştum. Diyordu ki hani biz Türk milleti işte buçuk, çeyrek kala buçuk, işte böyle saatimiz bellidir. Ya çeyrek kala saat veririz ya buçukta ya tam. Onun orada kitapta şey yazıyor, diyor ki Türkler diyor genelde ya buçuk ya çeyrek ya tam diye saat verirler. Ama diyor biz diyor işte 10'u 2 geçe atıyorum işte 10'u 5, 10'u 7 geçe. Çünkü diyor burada diyor efendim o saate tam riayet edebilmek için diyor. Yani illa o şeye takılmayız diyor. Orada bir güzel bir terim geçiyor. Şu an aklıma tam gelmedi de orada zamanın kıymetini anlatabilmek için güzel bir şekilde anlatıyor da şu an tam aklıma gelmedi.
Evet. Evet.
Onu gelmişken söyleyeyim dedim. Hocam Allah razı olsun.
Amin.
Ağzınıza, yüreğinize sağlık hocam.
Eyvallah.
Kıymetli Manisa TV izleyicilerimiz, bir iftara doğru programında sonuna geldik. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.